Değerli arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzun konusu hazine garantili projeler. Biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti bazı projeleri yap işlet devret modeliyle yapıyor. Bazılarını kendisi yapıyor. Ama son dönemde özellikle son 20 yıldır AK Parti döneminde hazine garantili projeler hayatımıza girmiş bulunuyor. Tabii bu projeler hazine garantili olması sebebiyle hazineye ve dolayısıyla kamunun üzerine büyük bir yük bırakıyor. Bu yük de özellikle muhalif kesimlerde eleştiri konusu olmuş durumda. Biz de bu projelerin varlığını biraz sorgulayacağız. Ne kadar maliyeti var, ekonomiye, kamuya ne kadar maliyeti var? Bunu hep beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Hazine garantisi demek bir projenin özel sektör yaptığı zaman tamamıyla üstesinden gelemediği hallerde devletin kendilerine, müteahhit grubuna veyahut da konsorsiyuma hazineden garanti vermesi demek şeklinde anlaşılabilir. Bu özellikle projenin yapımında eğer dışarıdan bir finansman kullanacaksa ilgili konsorsiyum ya da müteahhit grubu dışarıdan alacağı finansmana Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi'nin, Hazine Bakanlığı'nın garanti vermesi şeklinde olabiliyor. Ya da projeyi tamamladıktan sonra, hayata geçirdikten sonra yapı işlet devret şekline dönüştürdüğü anda burada eğer proje istenen şekilde sonuçları gerçekleşmezse, örneğin bir otoyol projesinde, bir köprü projesinde üzerinden araç geçmesi lazım ki buradan ilgili işletmeci firma kar elde edebilsin. Eğer böyle bir durum oluşmazsa, karlı bir durum oluşmazsa, yeterli miktarda araç geçişi olmazsa burada da yine hazine garantisi devreye giriyor ve geçmeyen araçlar için kamunun kaynaklarından, hazineden ilgili firmaya kaynak aktarımı yapılıyor. Genelde köprü ve otoyol projelerinde araç geçişi üzerinden bu garantiler sağlanıyor. Ve araç geçişleri yeterli miktarda olmazsa yıl sonunda hazineden sözleşme gereği ne kadar araç geçmesi bekleniyorsa geçmeyen araç sayısınca hazineden ilgili firmaya bir ödeme yapılıyor. Ve bu ödemelerle beraber ilgili firma yap işlet devret modelini kiraladığı müddet boyunca sürdürmeye devam ediyor arkadaşlar. Tabii ki burada asıl sorun konu bu projelerin rentable olup olmaması, yani verimli olup olmaması, kamuya ne kadar yarar zarar getirdiğinin bilinmesi, bu dengenin tutturabilmesi. Sorun aslında bu. Yani hazine garantili projeler belki hiç olmaz diye bir şey diyemeyiz. Olmaması gerekir diye de bir şey diyemeyiz ama gerçek anlamda kamunun yararına ne kadar dokunuyor buraya bakmak lazım. Şu ana kadar özellikle son 10 yılda Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi'nden hazine garantili projelere, müteahhit firmalara, konsorsiyumlara büyük miktarda ödemeler yapılmış. Bunlarla ilgili bir istatistik size sunmak istiyorum.
Konunun daha iyi anlaşılması noktasında bu istatistikleri incelememiz lazım arkadaşlar. Örneğin çok bilinen Türkiye'de hazine garantili projelerden bir tanesi Osman Gazi Köprüsü'dür. Bir diğeri İzmir-İstanbul Otoyolu'dur. Bir diğeri de Avrasya Tüneli'dir biliyorsunuz. Marmara'nın altından geçen ve iki kıtayı birbirine bağlayan Avrasya Tüneli. Örneğin bu projelerin bütçeye yükünü baktığımız zaman sadece 2025 yılı için bütçeden bunlara ayrılacak olan kaynak miktarı 94.6 milyar TL olarak göze çarpıyor. Bu yüksek bir rakam. Bu üç projenin önümüzdeki sene içerisinde sadece kamudan alacağı pay, tabii ki burada araç geçişleri vesaire hesaplanmış ve bunların yeterli olmayacağı öngörülmüş ve tahmin edilen bütçeden buraya aktarılacak rakamın 94.6 milyar TL olacağı belirlenmiş arkadaşlar. Yani bu yüksek bir rakam. Yani bir projeye ya da 3 tane proje de diyebiliriz. 2025 yılı için bütçede bu kadar yüksek bir pay ayrılması gerçekten anormal. Peki Türkiye genelinde yapılan hazine garantili projelere 3 yılda hazineden ne kadar ödenecek diye soracak olursak önümüzdeki yıl 2026 ve 2027'de hesaplanan para 678.3 milyar TL. Köprüler, otoyollar, özellikle şehir hastanesi dediğimiz projeler, bunların tamamı hazine garantili ve bunların tamamına 678.3 milyar TL para ödenecek hesaplanan yapılan hesaplamalara göre bütçeden ayrılacak kaynak önümüzdeki 3 yıl boyunca 678 milyar TL. Bunu dolara çevirdiğimiz zaman rakam 15.2 milyar dolar tutuyor arkadaşlar bugünün kuruyla. Tabii bu projeler belli noktada önemli iş görüyorlar. Şöyle diyebiliriz. Evet, bunlar mali yönden büyük bir külfet getiriyorlar. Ama getirileri de var gerçekten. Bunlara da evet demek lazım, parmak basmak lazım. Ama bir de tamamıyla hatayla sonuçlanan projeler de var. Yani bir bakıyorsunuz ki devlet bir firmaya işte şurayı yap demiş, bir otoyolu ya da köprüyü yap demiş, bir havaalanını yap demiş ve karşında bir şeyler alacak. Veyahut da kamu yararına işler olacak. Bir bakıyorsunuz ki bu kamu yararına iş neredeyse yok gibi bir şey. Sıfır. Evet arkadaşlar, yani sıfır bir yarar ortaya çıkıyor. Örnek olarak vermek gerekirse Kütahya Zafer Havalimanı arkadaşlar. Kütahya Zafer Havalimanı için öngörülen yıllık yolcu sayısı arkadaşlar 658.866'ymış. Yani sözleşmede ilgili firmaya 658.876 yolcu gelirse ödeme yapılmayacağı sözleşme taahhüt edilmiş ama bunun altında gelirse hazine kaynaklarından hazine garantisi nedeniyle bu ilgili firmaya kişi başına ödeme yapılacağı taahhüt edilmiş. Yapılan anlaşma gereği. Ama bir bakıyoruz ki havaalanı kurulduktan sonra yapılan işlemde, hesaplamada havaalanına gelen giden yolcu sayısı totalde 15.439 kişi arkadaşlar. 658.000 kişi gelmesi beklenirken gelen yolcu sayısı inanılmaz derecede düşük, 15.000 kişi civarında. Buradaki projede yapılan hata payı, hesaplamadaki hata payı %97.6. Yani bu hata mıdır? Yani ciddi anlamda bir kafalarda soru işareti bırakan bir başka bir şey midir? Yani bunun sorgulanması lazım. Bunu siz de yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar yüksek miktarda bir hata payının olması gerçekten mümkün değil arkadaşlar. Tabii ki bu projeler yıllara yaydığımız zaman ödenecek rakamları da bir şekilde sorgulamamız lazım, anlatmamız lazım. Yapılan hesaplamalara göre arkadaşlar bu projelerden Osman Gazi Köprüsü ve bağlı olan dahili Gebze-İzmir Otoyolu maliyeti arkadaşlar 6.3 milyar dolara mal olmuş. Yani bunu özel sektör 6.3 milyar dolara yapmış. Ama 2036'ya kadar sözleşme gereği kasamızdan ödenecek rakam 22.8 milyar dolar arkadaşlar. Çok büyük bir rakam farkı var arada. Maliyet farkı var. Yavuz Sultan Selim Köprüsü biliyorsunuz İstanbul Boğazı'nın 3. köprüsü arkadaşlar. Bunun dahili bağlantı yollarıyla beraber maliyeti 3.4 milyar dolara mal olmuş. 2027'ye kadar ödenecek rakam 7.9 milyar dolar arkadaşlar. Avrasya Tüneli 1.2 milyar dolara mal olmuş. Evet, bu da bir önemli tünel. Marmara'nın altından iki kıtayı birbirine bağlayan önemli bir tünel. 2042'ye kadar ödenecek para 2,5 milyar dolar arkadaşlar. 1.2 milyar dolar ödenmiş. Maliyeti mal olmuş. 2042'ye kadar da 2,5 milyar dolar para ödenecek. Yüksek bir rakam yine. 1915 Çanakkale Köprüsü ve bağlantı yolları. Burası da arkadaşlar 3.1 milyar dolara mal olmuş. Bu da önemli bir proje. Pardon, düzeltiyorum. Burası euro ile hesaplanmış. Sözleşmede 3.1 milyar euroya mal olmuş. 2034'e kadar ödenecek para 4.7 milyar euro olacak arkadaşlar. Yani yine maliyetten fazla para ödüyoruz. Menemen Aliağa Çandarlı yolu. Burası da Ege bölgesindeki önemli otoyollardan bir tanesi. 445 milyon euroya mal oldu. 2030'a kadar 965 milyon euro ödeme yapılacak. Yani iki kattan fazla. Ankara-Niğde otoyolu 1.4 milyar euroya mal olmuş. 2035'e kadar ödenecek para 7.1 milyar euro. 4 kat neredeyse. Kuzey Marmara Otoyolu Kurtköy'den başlayıp Akyazı'ya kadar devam eden 3.6 milyar dolara mal olmuş maliyeti. 2029'a kadar ödenecek para da 7,5 milyar dolar olacak arkadaşlar. Yine Kuzey Marmara Kanalı Odayeri Otoyolu Asya yakası değil, bu Avrupa tarafı, aynı bağlantı demin söylediğimiz Kuzey Marmara Yolu Kurtköy Akyazı yolunun Avrupa tarafı. Burası da 2 milyar dolara mal olmuş. 2030'a kadar 4.39 4.9 milyar dolar para ödenecek arkadaşlar. Yüksek bir rakam yine.
Şimdi bu rakamları ben size niye verdim? Yani belli bir fikir edinelim diye ve bu rakamları bir toplayalım. Aradaki farkları, zararları bir toplayalım. Bize ne kadara mal olacak bir bakalım diye. Euro olarak verilen, yapılan sözleşmeleri de dolara çevirdiğimiz zaman ve aradaki farkları topladığımız zaman arkadaşlar bu projeler yaklaşık olarak 2, 4, 6, 8, 9 proje bahsettiğimiz sadece köprü ve otoyol projeleri. Bunlardan ilgili firmalara sözleşme sonuna kadar ödeyeceğimiz tutar 28 milyar dolar civarında arkadaşlar. Topladığımız zaman ödeyeceğimiz para 28 milyar dolar. Yani rakam gerçekten çok yüksek bir rakam. Yani bu kadar bu şekilde sözleşme yapılması doğru mu? Bence doğru değil. Bu rakam 28 milyar dolarlık bu rakama, yani onlara vereceğimiz, kamudan özel sektöre aktaracağımız bu rakam yerine başka önemli devlete ve millete fayda getirecek projeler yapılabilirdi. Evet, köprü ve otoyollar lazım. Bunlara kimse yanlış diyemez. Yani niye yapıyorsunuz da diyemez. Yolun geçmesi ekonominin devamlılığı açısından, hizmetlerin devamı açısından pek çok noktada çok önemlidir. Yani milletimiz de her şeyin en güzeline layıktır. Tamam, onda bir sıkıntı yok ama hazine garantisi vererek bu şekilde projeleri yapmak kamudan çok, kamunun yararından çok belli başlı bazı şirketleri, kişileri zengin etmekten başka bir anlam taşımıyor ki resmi kanallardan elde edilen bu istatistiklerde ortaya çıkan zararları topladığımız zaman bu rakamın büyüklüğü bizim söylediğimizi de kanıtlamış oluyor arkadaşlar. Burada maalesef bu projelerde kamu yararından çok birkaç firmanın, şirketin, özel sektörün yararı, karı gözetilmiş diyebiliriz. Şimdi burada yapılması gereken neydi? Bunu da söyleyelim. Nasıl yapabilirdik biz bu projeleri? Şöyle yapabilirdik arkadaşlar. İcabında çıkardık. Biz bu projeleri devlet eliyle projelendirirdik. Özel sektör yerine belki bir özel bir, daha doğrusu bir kamu iştiraki kurabilirdik. Karayollarına bağlı bir yeni bir devlete bağlı daha esnek, hızlı işleyen bir kurum kurabilirdik. Ve buna bu köprüleri, yolları, otoyolları yaptırabilirdik. Ve bu bahsettiğimiz rakamlar 28 milyar dolar civarında dediğimiz kamudan çıkacak kaynak milletimizin cebinde kalırdı arkadaşlar. Yani bu yolları devlet kendi kurdurduğu, kendine bağlı şirketler aracılığıyla da, kamu iktisadi teşekkülleri aracılığıyla da yapabilirdi. Ama ne yaptık? Bazılarının zengin olması pahasına yanlış sözleşmelerle, özellikle de TL cinsinden değil, dolar ve euro cinsinden yaptığımız sözleşmelerle kamu kaynaklarının milletin kasasından çıkıp da bir başkasının kasasına girmesine sebep olan işlere imza attı maalesef şimdiki iktidar. Yani Zarar da etmezdik, kar da ederdik ve paramız cebimizde kalırdı ama böyle yapılmadı. Bunun sorgulanması lazım. Bu rakamlar çok yüksek rakamlar. Bu rakamlara gerçekten çok daha önemli işler yapabilirdik. Ama maalesef ki gelin görün ki bu para bizim cebimizden çıkıyor. 4-5 tane özellikle kamudan yüksek miktarda yatırım alan firmaların, kişilerin ceplerine giriyor arkadaşlar. Tabii ki demin bahsettiğimiz konuya da gelecek olursak, evet kamu için yararlı işler yapmasına kimsenin sesi çıkmaz. Yolların, köprülerin, otoyolların olmasına kimse niye yapıyorsunuz denmez ama bu şekilde yapmasına karşıyız. En nihayetinde bu konularla alakalı kendine soru sorulduğunda şöyle bir cevap vermişti Temel Karamollaoğlu, Saadet Partisi'nin eski genel başkanı, şimdiki Yüksek İstişare Kurulu Başkanı. O zaman demişti ki bu yollar yapılıyor ama sonuçta bu yollardan daha çok ülkemize lazım gelen yatırımlar lazım. Bu paralar oralara yatırılabilirdi. Günün sonunda beyaz adam asfaltın yenilmeyeceğini çok zor yollardan anlayacak demişti. Ki geldiğimiz noktada da bu paralar cebimizden çıkarken yaşadığımız durumda bu. Temel Başkan bu sözü zannediyorum 6-7 yıl önce söylemişti kendine böyle bir soru sorulduğunda. Fakat geldiğimiz noktada öyle bir krizden geçiyoruz ki arkadaşlar, ne kamuya, işte emekliye, ne işçiye, ne memura yeteri kadar para ayıramıyoruz. Niye? Hazinemizde para yok, yeterince para yok. Onlara da yeterince para ödemesi, maaş ödemesi yapamıyoruz. Keşke bu paralar oralara kaynak olarak ayrılmasaydı, memurumuza, işçimize, emeklimize refah payı olarak gönderilebilseydi, yönlendirilebilseydi. Bu 28 milyar dolarla arkadaşlar vatandaşımıza yansıtılabilirdi. Ama gelin görün ki maalesef bunlar olmadı. Bu da bugünkü hükümetin, AK Parti hükümetinin ülkemizin ekonomi yönetiminde ne kadar yanlış projelere imza attığının önemli bir kanıtıdır. Gönül istiyor ki bunlardan vazgeçsinler. İşte birkaç tane firmayı zengin etmek yerine 85 milyona bu kaynaklar aktarılsın. Ama günün sonunda geliyoruz, görüyoruz ki emeklinin maaşı düşük, memurun maaşı düşük, işçinin maaşı düşük. Ama hazine garantili projelerle birkaç tane firmanın, yandaş firmanın gelirleri arttıkça artıyor. Üstelik TL bazında da değil, hepsi dolar ve euro bazında artıyor. Hiçbir şekilde yaptıkları işten dolayı zarar görme durumları yok. Hepsi karlı ve ballı yatırımlarla ülkemizin kaynaklarını kasalarına indiriyorlar arkadaşlar. Evet, konumuz buydu. Hazine garantili projelerdi. Siz de yorumlarınızı videonun altında belirtebilirsiniz. Kendi düşüncelerimizi bizlerle beraber, başka dinleyicilerle beraber, yorumcularla beraber karşılıklı olarak paylaşabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.